Elektrik faturası ödemekten bıktınız mı? Kendi elektriğinizi kendiniz üretebilirsiniz. Önce küçük bir sermaye yatıracaksınız. E bir de biraz bürokrasisi uzun. <laughs> Bunlara katlanırsanız kendi elektriğinizi kendiniz üretebilirsiniz. İşte formülü.
Türkiye'nin yıllık toplam güneşlenme süresi iki bin yedi yüz otuz yedi saat. Bu rakam günlük toplam yedi buçuk saate denk geliyor. Yıllık toplam güneş enerjisi ise bin beş yüz yirmi yedi kilowatt saat bölü metrekare yıl. Bu potansiyelle Türkiye, Avrupa ülkeleri arasında önemli bir konumda. Yenilenebilir ve temiz enerji kaynaklarından olan güneş enerjisi daha çok elektrik üretiminde tercih ediliyor. Peki güneş enerjisinden müstakil evinizde bireysel elektrik üretimi için ne yapmanız gerekiyor? dört adet iki yüz elli wattlık güneş paneli, altı adet yüz amperlik akü ve bir adet üç kilowattlık invertör sayesinde kendi elektriğinizi kendiniz üretebilirsiniz.
A Plus büyük tip buzdolabı, lambası, televizyon ve haftada iki kere çamaşır makineniz çalışacak sistemi on bin lira mal oluyor. Lamba, televizyon ve buzdolabı çalıştıracak ve sadece yazın veya da hafta sonları kullanılan bir yer olarak düşünün. yüz elli wattlık, e, görünen, e, panellerden en az dört adet ondan bir K W'lık invertörü tam dört adetlik aküsüyle de bunu beş bin liraya mal edebilirler.
Eğer ben daha fazla elektrik elde etmek istiyorum diyorsanız on beş bin liraya da sekiz adet güneş paneli, sekiz adet akü ve üç kilowattlık invertör sahibi olup elektrik üretebiliyorsunuz.
Kırklareli, işte, e, Çanakkale, e, Silivri taraflarında panellerin, e, uygun bir alana ihtiyacı olduğundan dolayı şehir içinde şu anda fazla tercih edilmiyor.
Türkiye'de güneş enerjisinden elektrik elde etmek isteyenler var ama çoğu kişi yeterli bilgiye sahip değil.
Kendi yazdığımız için düşünüyoruz. Mevcut bir potansiyel var. Ben kendi adıma değerlendirmek istedim açıkçası.
Güneş panelleri genelde Çin'den ithal ediliyor. Ancak daha ucuza ve yerli üretim için de çalışmalar sürüyor. O çalışmalardan biri de Yıldız Teknik Üniversitesi'ndeki Organik Elektronik Laboratuvarı'nda yürüyor.
Öncelikle yapmak, yapmaya çalıştığımız şey bir çözelti elde etmek. Elde ettiğimiz çözeltileri ince film haline getirmeye çalışıyoruz. İşte watt başına bir dolar gibi bir hedefimiz var. Çok daha ucuza e, kullanabileceğimiz güneş pilleri üretmeyi, e, panelleri üretmeyi planlıyoruz.